Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz, çok şükür. Bugün hafta sonu bir yana video çekeyim dedim, yana vlog hazırlayayım dedim. Bugün neler yapacağım size göstereyim. Bugün havalar bulutlu. Bugün ne yapacağım? Şöyle kavanozları yıkadım. Yaprakları kışlıkya hazırlayacağım. Da şöyle kavanoz şeklinde hazırlayacağım. Bunu geçen sene yapmıştım. Bugün akşam yemeğimiz sarma yaprak. Malzemelerimi hazırladım. Burada pirinci pişirdim. Su ısımasını bekliyorum. Çünkü su bana niye lazım? Şimdi bunu açıp göstereceğim. Geçen sene yaptığımı. Bunu sıcak suya koyup yumuşatmam lazım. Şimdi göstereyim. Bu kavanozu şöyle bıçak ile açıyorum. Havası çıktı. Şöyle bakayım. Bir kavanozu böyle yapıyorum ki kış için taze gibi duruyor. Bakayım. Yumuşak. Yani ilkbaharda toparladığı ipek gibi oluyor ya, yumuşak. Onun gibi saklıyor kavanoz. O yüzden yaprakları, sarma yapraklarını ben kavanozda yapıyorum. Kışlık için. Şöyle bakın. Bunu böyle koyuyorum. Böyle olması taze gibi saklıyor. Uzun süre saklayabilirsiniz. Bir sene önceki yapraklarda kalmış. <laughs> Ondan da var, ondan da bir tane kalmış. Ama o da taze gibi duruyor. Bir de tuzlu olmadığı için bu suda tuzlu olmadığı için yemekler öyle tuzlu olmuyor. Sanki yine şeyden üzmüşsünüz gibi kavanozda iyi duruyor. Şöyle açıyorum hepsini.
Görüyor musunuz? Sadece rengi bir tık değişiyor. Bunu nasıl yapacağım? Nasıl kavanoza böyle halde getireceğim? Ben size onu birazdan yapraklarım eve gelince göstereceğim. O kavanozları böyle yapmak için yıkap, temizlep kurutuyorum. Şimdi bu yapraklar için sıcak su ekleyip bunu hem suda yıkamış olacağız, hem yine bir tık yana yumuşak hale getirebiliriz. Yani sıcak su eklediğimizde çok sıcak olmasını da gerek yok. İlikten bir tık sıcak su ekleyip yumuşatabiliriz. Ben de şimdi sarma yemeğimi başlayayım. Burada dediğim gibi pirinci haşladım. Bizimkiler etli sarmayı seviyorlar. Bunu ekleyeceğim. Baharatlarım hazır. Hadi bana o zaman kolay gelsin. Şimdi bu kıymaya ekleyeceğiz. Pirincimi ekliyorum. Bunu soğutmuştum. Normalde hiç haşlamıyorum. Ama bu sefer bunu haşlayıp yapayım, nasıl olacak diye merak ettim. Sarma yemeğini her sefer değişik bir şekilde yapıyorum. Şöyle. Burada baharatlarım var. Yani kimyon, tuz, sarımsak, bunları ekliyorum. Soğanımı ekliyorum. Ufak ufak doğradım soğanı ve salça ekliyorum. Domates salçası. Bunu karıştırdığımdan sonra zeytinyağını ekleyeceğim. Şöyle bu zeytinyağını ekleyeceğim.
İç harçlığımız hazır oldu. Şimdi sıra yapraklara sıcak su ekleyeceğim. Sonra sarmana başlayacağım. Sarmalarımı sardım. Bu şeyi sos için hazırladım. Salça, su ekleyeceğim. Ve bir de altıya yağ koyacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle tencerem var. Özbekistan'dan getirmiştik. Şöyle yağ ekliyorum. Bunları şimdi bunun içine güzelce dizip koyacağım. Su ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Bir de yine üstüne su ekleyeceğim. Biraz açılsın bu. Şimdi bu sarmalarımı tencereye dizeceğim. Sarmalarımı şöyle koydum. Sosum hazır. Bu sosu içine tuz da attım. Sosumu döktüm. Şimdi şöyle bir tabak Koyayım. Tencerenin kapağını kapattım. Şöyle bir ateşte 40 dakika dursun. Hadi iyi piş, iyi piş. Sarma yapraklarımız da geldi. Aşkım, burada kaç kilo?
15 kilo.
15 mi?
Manisa Salihli.
Manisa'dan geldi. Bir de eşim bana çiçek de getirmiş. Şöyle kendisi toparlamış. <laughs> Bilmiyorum nereden toparlamış. Şöyle bir güzel çiçek buketi yapmış. Bunlara su koyayım. Çiçeğimi şöyle yerleştirdim. Çok güzel gözüküyor. Yemek de hazır. Şöyle. Şimdi erkeklerle karnını doyduracağım. Sonra kavanozlarımı başlayacağım. Hadi, hadi bize afiyet olsun. Erkekler yemek yediler. Şimdi çaylarını vereceğim. Sonra yardım isterim. Bakarız bana yardım edecekler mi yaprak işi de. Hadi bakalım. Aşkım, yemek nasıl olmuş?
Senin kadar efsane olmuş.
Beğendin mi?
Çok.
Ha. Bana o sarma işi de yardım eder misin <laughs> kavanoz?
Yani bir gün erken geldim, dinleneyim diye geldim ya.
He?
Mutlaka bir iş geçireceksin değil mi bana?
<laughs> Öyle oluyor işte.
Yani gece saat 12'de 1'de geldim, sabah erken çıktım.
Aşkım, bebeğim. Öyle sarma yapmamı ister misin sık sık?
Bu ayrı bir konu.
<laughs> Eğer istiyorsan bana yardım edersin umarım. Olur mu?
Olur olur.
Tamam. Hadi bismillah diye başlayacağız. Muhammed Kayra, bana yardım eder misin?
Ediyor.
Edecek misin? Öyle dursun, tamam mı?
Burada böyle.
Ben sana söylediğim işleri yaparsın, olur mu? Muhammed Kayra. Şimdi Nazif böyle temizliyor. Bakın size göstereyim. Yaprakları şimdi boy boy olarak koyuyoruz. Mesela bu en büyükünü koyuyoruz. Sonra en ondan bir ufak küçükünü koyuyoruz.
Böyle boy boy hepsini şöyle koyuyoruz. En üstte en küçükünü koyuyoruz. Mesela diyelim 7-8 tane koyuyoruz. Şöyle sarma sarmış gibi. Şimdi bir tane elimde yapamıyorum. Böyle mesela böyle yuvarlatıp yuvarlatıp sarıp şöyle bu kavanozu içine koyuyoruz.
Buraya gel.
Bir de şöyle kavanoz içi koyduğumuzdan sonra ben bunu tekrar yapacağım. Presliyoruz. Babam da yardıma geldi. Nazif şöyle kesiyor. Babam kurutuyor. Çünkü yapraklar böyle üst üst kat kat koyulduğu için terlemiş. Şimdi babam o terlemesini siliyor. Ben ise şöyle koyuyorum.
Bir şey olmaz mı? Hayır hayır, bir şey olmaz.
Muhammed Kayra ise böyle her şeyi dağıtmaya çalışıyor. Allah razı olsun.
Ne oldu?
Böyle bu da kesip kesip bir şeyler yapacakmış.
Ah, tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Ha. Bunu mu? Ne?
Şimdi biz dördüncü saatteyiz. <laughs> 4 saattir ki bu kavanozları yaptık. Bakar mısınız? Şöyle 10 tane kavanoz. Baba nasılsınız?
Hıyar gibiyim.
<laughs> Aşkım nasılsın? <laughs> Ya 15 kilonu 15 kilonu kim sipariş verdi aşkım?
Çekiyorum.
15 kiloyu ben sipariş verdim mi? Ben anlamam bu işte. 15 kilo dediğinde yok sen 5 kilo diyemez miydin?
Ya ben dedim ya sana.
Hayır diyemez miydin?
Hayır dedim aşkım, bu kadar sipariş verme dedim.
Ne bileyim bu kadar 15 kiloda bu kadar şey çıktığını.
Ya ben seni uyardım. Şimdi yapacak bir şey yok.
İşte sesini çıkartmadım vallahi.
Sen dediğin bir anda yaparız, hemen hallederiz dedin. Şimdi hallediyoruz işte. Bakar mısınız? Üçüncü kasaya geçtik. İki kasanı yaptık. İnşallah onu da bir... Evet arkadaşlar, sizlere <clears throat> kavanozlarımı şöyle göstereyim dedim. O günü biz sabah kadar bunları yaptık ve böyle kapakını kapattığımızdan sonra böyle ters çevirip üstüne bez ile ve havlu ile kapatıp 2 gün beklettik. İçinde havaları çıksın. Şey olmasın, terlemiş oluyorsa, yani buraları içinde terlemiş oluyorsa hepsi havaları çıksın diye bu şekilde 2-3 gün bekleteceksiniz. Kışın kapaklarını açıp açıp videonu başta gösterdiğim gibi yemekler yapabilirsiniz. Çok iyi saklanır, taze gibi olur. Biz şöyle yaptık. Bu kadar çıktı. Burada kaldı.
Bayağı uğraştırıcı da ama lezzeti, yemek lezzeti çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim bu şekilde kavanoz yapmanı. Ay, ben ise ne diyeceğim? Yeni vlogda beni bekleyin. Yeni ve güzel videolar gelecek. Bir dahaki yeni vlogda görüşgüne kadar bye bye.